Kamu bankaları emekliye 8.000 TL ile 12.000 TL arası ödeme verecek. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yerel seçimlere hazırlık sürecinde dün yaptığı miting sırasında emeklilere güzel bir sürpriz açıkladı. Emekli maaşı alanlara devlet bankaları tarafından artık 5.000 değil 8.000 TL ile 12.000 TL arasında ikramiye ödenecek. Yani kamu bankaları emekli promosyon kampanyalarını güncelledi, emekliye verilecek miktar arttırıldı. 4A 4B ve 4C emeklisinin tamamı emekli maaşlarını devlet bankalarına taşıyarak bu promosyon ödemesinden faydalanabilecek. Promosyonlar tamamen karşılıksız ve geri ödemesiz olarak yatıyor. Bakan Işıkhan jet hızıyla ödeme tarihlerini duyurdu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın promosyon zammı müjdesini vermesi sonrasında ödeme tarihleri de emekliler tarafından yoğun bir şekilde araştırılıyordu. Bu konuda da açıklamaya Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan'dan geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan hemen sonra jet hızıyla bir açıklama yapan Vedat Işıkhan, emekli maaşı alan vatandaşlara kamu bankaları tarafından sağlanacak olan yüksek promosyonlar için başvuruların 28 Mart'tan itibaren kabul edileceğini duyurdu. Emekliler başvurularını yaptıktan sonra 3 iş günü içinde ek ödeme alabilecek. Bu ödemeden faydalanmak için aranan tek şart ise maaşınızı taşıyarak 3 yıllığına taahhüt sözleşmenizi imzalamanız. Kamu bankaları emekliye ekstra fırsatlar da sunuyor. 3 kamu bankası tarafından emekliye promosyon ücretlerinin yanı sıra ekstra fırsatlar da sunuluyor. Emekli maaşı alan milyonlarca vatandaş kamu bankalarına geçmeleri durumunda bayram öncesi düşük faizli ihtiyaç kredisi ve faizsiz taksitli nakit avans kampanyaları ile de buluşabiliyor. Hemen başvurunuzu yaparak siz de kamu bankalarının sağladığı avantajlardan hızlıca yararlanabilirsiniz.